Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bir yere girdim ben yanlışlıkla. İkinci bölümünü çekiyoruz. Birinci video için bayağı bir abone geldi arkadaşlar. O yüzden ikinci bölümünü çekiyorum. Hemen dünyamıza girelim. Dediğim gibi arkadaşlar, ikinci bölümünü çekiyoruz. Hemen girsin arkadaşlar. Arkadaşlar şu girsin, ben hemen geliyorum. Video çok uzayacak. Evet arkadaşlar geldim. En son böyle bir yerde kalmıştık. En son at zırhı falan bulmuştuk. Arkadaşlar birazcık daha odun kıralım. Kır, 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 kır. Ya bir sürü taşım var salak gibi. 9 tane taşım var. Salak gibi hiçbir şey yapmıyorum. İlk olarak kendime bir tane balta, sonra da kazma yapalım. Tahtaları atalım. Ekmek yiyelim. Acıkmamışız ama. Hemen şuraya çıkalım arkadaşlar. <clears throat> Şu odunu da kıralım. Allah! Arkadaşlar ya olacak şey mi yok ya.
Aa, ben Creeper sandım. Altın elmam elimde dursun. Ya bu ne ya? Hemen şöyle. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bir dakikalığına bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben kaktüse böyle a a a a i o i. Neyse çarpmasın. Arkadaşlar kurtulamayacağız buradan ya. Allah dur deliye düşüyor. Koşalım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Hiçbir şey. Şu aşağıya kazıp taş toplasak. Atlıyorum. Uy. Şimdilik burada kalalım. Yeraltı evi yapacağım. Bu kum düşüyor değil mi? Evet. Kum adı üstünde. Ya iki blokluk bu ne ya? Şuraya bir tane meşale koyalım, aydınlansın. Kapat. Bunların adı terakota. Turuncu terakota. Niye terakota anlamadım ama. Hemen arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Kaç tane taşımız oldu? 42. Bir at bulabilseydik arkadaşlar. Evet. Şimdilik arkadaşlar evimiz burası olacak. Şimdilik değiştireceğim tabi. Güzel bir arazi bulursam ya arkadaşlar gelebilecek en kötü sayı gelmiş. <laughs> Ya envanterim doldu ya. Neyse şuraya koyuvereyim. Gereksizler bunu koy. Ana harita var değil mi la bende? Unutmuşum. Ya tuh, şimdiden açsaydım bütün yeri dolaştık. İki tane zırhı çıktı. Bir tanesini koyayım. Tohumlar varmış. Çürük etleri koy. Bunu koy. Bu dursun. Ağaçlar dursun. Mantar koy. Yemekleri koy. Yok bunu al. Başka ne koy? Şunları koy. Yani gereksiz. Giderken zaten gereklileri alacağım burada. Giderken alırım bir şeyler. Hemen şu dur bu tahta. <laughs> Şunu koy. Tamam, bazı zırhları şurada dursun. Son ne yapabiliriz burada? Arkadaşlar minicik bir hile yapayım bari. Minicik. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben hileci değilim. Yanlışlıkla ayarlara girdim. Ben dur nereye girdim? Arkadaşlar hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yatak yaptım.
Hadi hadi arkadaşlar değil.
Niye uyuyamıyoruz? Gündüz olmuş. Taşınıyoruz. Hemen atlarını alayım. Belki gerekir. Bunu alayım. Bunu alayım. Tarla yapar mıyız? Yapmayız. Ha, sandığı alacağım. Yine envanterde olacak. Neyse. Kır şunları. Hadi arkadaşlar taşınıyoruz. 1, 2, 3. Lan. İki tane. Bir tane de toprak var. Boş lan. Bunu toprağa çok. Arkadaşlar şuradaki çöle tekrardan gidelim. Belki bir şeyler buluruz. Hoppa.
Geldik. Hop bak. Koşalım. Zıpla zıpla zıpla. Allah. Arkadaşlar şu piramide niye girmiyorsun diye sormayın. Ona daha önce girmiştik. Koskoca çölde hiçbir şey yok ya. Koca çölde hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Şuraya kendime minik bir tane ev yapayım. Minik. Minik minik. Şöyle. <laughs> Eve bak ya. Böyle bir ev yok hayatta. Bir tane daha tahta. Hop. Bunu buraya koy. Evet arkadaşlar, evimiz tamam. <laughs> Şu fırına işte şuraya koyalım. Birazcık daha uzatalım evi. Şuraya hemen kapı. Topladım odunları da hepsini dönüştürmek istemiyorum. Buraya da böyle bunu koyalım. Yatak. Şu yana doğru biraz genişleteceğim. Eve başka türlü giremiyoruz.
Şuraları kıralım. Şimdi yatağımı şu ikili yere koyacağım. O yüzden şuraya da kıralım. Allah. Şöyle. Şöyle şöyle. Şuraya. Allah. Şunu kır. Şu köşede gereksiz. <laughs> Bu kadar yeter mi ki? Ne? Bir tane daha odun var mı? Devamı bunlar. Şu yatağımızı şuraya koyalım. Pencere yapalım. Gece olacak. Şundan bir tane meşale koyalım. Buraya koymayalım, ayağımız yanar. Neyse arkadaşlar, böyle tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.